Emekliye verilemiyor para, e, memura verilemiyor, asgari ücretliye verilemiyor. Ortada bir para krizi var. Ne yapılıyor? Satış. Elde avuçta bir şey kalmadı. Her şey satıldı. Satılmayanlardan bir tanesi de Çayırhan Termik Santrali'ydi. Günlerce biz ana haberde, sabah haberlerimizde bu işin takipçisi olduk.
Evet.
Ve satı, satış yapıldı. yirmi milyar Türk lirasına otuz beş yıllığına satıldı. Kime satıldı? Akçadağ Grup diye bir gruba satıldı. Şimdi az önce Murat dedi elektrik meselesinde, buradan kendisine bir kez daha selam gönderelim. C H P'li Deniz Yavuzyılmaz diyor ki bu işletmenin yılda yüz yirmi milyon dolar kar edeceği belli. beş yıl içerisinde de bunu amorti ediyor. Ondan sonra kalan bölümde de Merkez Bankası gibi burası para basacak. Şimdi bu evet lojmanlar var işçilerin, sosyal tesisleri var.
Varlık, evet.
Bir sürü şeyi yirmi milyar T L'ye aldı.
yüz altmış dört milyar lira toplam varlıklarıyla birlikte Çayırhan Termik Santrali'nin toplam şeyi, değeri.
Evet.
yirmi milyar liraya satılınca yine Sayın Yavuz Yılmaz'ın hesabına göre yüz kırk dört milyon lira, yüz kırk dört milyar liralık bir e, zarar var diyor. Kamu zararı var diyor. Şimdi bu çok büyük bir zarar tabii Yavuz Yılmaz'ın. Bir de şöyle bir ifadesi var. Kazanan yine A K P bürokrasisi oldu diyor. Şimdi burada bir e, manevi anlamda bir üstünlüğü mü kastediyor kazanan A K P bürokrasisi oldu derken, yoksa üstü örtülü olarak usule uygun olmayan bir şeyler mi oldu demek istiyor? E, bence o, onu özellikle bilinçli olarak kullandığını düşünüyorum. Orada enteresan bir ifade var. Çünkü e, işçiler günlerce, değil mi, direniş yaptılar Çayırhan Termik Santrali'nde ve
Öyle.
Ankara'ya yürüdüler.
Hala da ihalenin iptali olabilir diye bugün beklediler.
Ankara'ya yürüdüler.
Yani ihale iptal olabilir diye.
Ama bir arada gönderildiler. Yani sanki çözülecekmiş ve satılmayacakmış gibi adeta bir hava yaratılarak e, bunu hep yapıyorlar.
Gibi.
Yani neticede kafasına, e, ajandasına koyduğu bir şeyi mutlaka Adalet ve Kalkınma Partisi yapıyor ama mutlaka yapıyor. E, direnişle, dirençle karşılaştığında birazcık geri çekiliyor. Böyle bir soğutma yöntemini seçiyor. Çayırhan'da maalesef böyle oldu.
Evet.
Yani e, özele giden, özelden dönen, kamunun tekrar eline geçen e, bir varlığı yeniden, hem de taksitle yani.
Yeter ki maaşını biz vermeyelim yani.
Evet.
Kaç taksit?
E, onu ayrıntılarını herhalde sonra açıklayacaklar. yirmi yıla kadar bir vadeden de bahsediliyor. Yani nihai nihai olarak şey olmadı herhalde.
Telefon alamıyorsun taksitle.
Termik santrali.
Daha kesinleşmedi, evet.
Termik santral alıyorsun yani. Te, te- telefonu.
Bu arada şirketin sahibi de otuz bir yaşında. Genç bir birisi.
Ya başarıyı kıskanmayalım Doğan Bey ya.
iki bin, iki bin altmışa elli dokuza kadar.
Siz galiba başarıyı kıskanıyorsunuz.
Evet.
Öyle ben hissediyorum yani.
Şimdi